Bu memleket hepimiz. Hepimiz nereye gittiğimizde bile vatandan, bayraktan bahsediyoruz ama üçüncü olarak da Tarsus'tan bahsediyoruz. Buranın il olması için çok çaba gösterdim. Hala da çaba göstereceğim. Tarsus çok güzel bir kent. Emin olun, şu yapılanlar aslında yapılması gerekenin onda biri bile değil. Bir belediye kendi mahallesinde kurumsal yapı olan sağlam bir belediye o mahallesinde ekmeğine varıncaya kadar, hatta suyuna varıncaya kadar ücretsiz çok düşük bir fiyata getirmek zorunda. Halkına vermek zorunda. Ben yıllardır halkımla iç içe yaşadım. İnsanların ekonomik durumlarının ne olduğunu çok iyi biliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.